Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle aşk mı tutku mu açılımını gerçekleştirelim istedim. İlişkide olduğumuz insan veya hoşlandığımız insan, ayrıldığımız insan bize aşık mı, aşık mıydı? Yoksa sadece bir tutkudan mı ibaretti? Sadece cinsel bir çekim miydi aradaki? Ya da hala o çekim var mı? Bu soruları soracağız kartlara. Umarım aradığınız cevapları bulabileceğiniz bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, benim için değerli olan sizlersiniz. Önemli olan sizlersiniz. Lütfen siz de kendi değerinizi bilin. Kendi değerinizden ödün vermeyin. Sizi dibe çeken her ne varsa, her kim varsa hayatınızdan atın arkadaşlar. Ben hayatı ıskalamanızı istemiyorum. Her anını dolu dolu en güzel şekilde yaşamanızı istiyorum. Hayat bize sunulmuş en güzel armağan aslında. Ve o kadar kısa ki bunu bir başkasının gelip mahvetmesine müsaade etmeyin. Sizler çok kıymetlisiniz. Her can özel ve tektir, tıpkı sizin gibi. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Ben hepinizi çok seviyorum. Her biriniz benim kıymetlimsiniz. Hadi bakalım destelerimizi ayıralım.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci destemiz ve ikinci destemiz.
İkinci destemizi şöyle kenara ayırıyorum. İlk destemizle başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, sadece tutkudan ibaret değil. Aklınızdaki insan da size aşık. Bu ilişki daha henüz başlamamış. Karşılıklı olarak ufak tefek flörtleşmeler var ama henüz adı konulmamış bir ilişki. Aklınızdaki insan sorumluluk bilincinden uzak birisi. Bu yüzden de uzak durmayı, çok fazla yaklaşmayı tercih etmiyor. Size bağlanmaktan korkan bir yapısı var. Ama sürekli sizi hayal ettiğini söyleyebilirim. Hatta başka birileriyle olma ihtimaliniz bile onu çileden çıkartıyor diyebilirim. Bir buluşma gerçekleşecek. Ama bu çok yakında bir buluşma olacak arkadaşlar. Sanki böyle 4 gün 4 hafta içerisinde bir haberleşme söz konusu ve bir dengeye gelme isteği var. Bu insandan güzel bir aşk mesajı alabilirsiniz. Güzel bir teklif alabilirsiniz. Sürekli sizi düşündüğüne dair. Evet, tutkusu çok fazla, sizinle birlikte olma isteği çok fazla. Ama eğer bu ilişki başlarsa bu insan sizden kopamaz hale gelecek. Zaten o yüzden korkup sürekli ertelemiş görüşmeleri. O yüzden duygularını hep içinde bastırmış. Aklınızdaki kişi su grubundan olabilir, siz toprak grubundan olabilirsiniz. Ateş grubu da var ama daha çok su ve toprak grubunu hissettim ben. Bunlar ağırlıkta çıktı. Ve bu insan şu an kendini dinliyor. Acaba yapabilir miyim? Acaba bir ilişki başlarsa ne olur? Ve bu insan yüksek ihtimalle sizin ruh eşiniz arkadaşlar.
Burada da size bir mesaj var ondan. Sevgilim, fiziksel olarak ayrı olabiliriz ama ruhlarımız bir. Aşk için hep bir yer var. Hep bir zaman var. Hiçbir şey kayıp değil. Aklınızdaki insan size gelmek için can atsa da korkularını yenmesi gerekiyor. Biraz daha yenecek. Bu arada sizi çok da gizemli buluyor. Onu da söyleyeyim. Sanki böyle sizden çekindiği taraflar var. Şu kartlara, şu enerjilere baktığım zaman da dediğim gibi 4 gün 4 hafta içerisinde bir buluşma muhtemel görünüyor ve bu buluşmayla beraber başlayacak olan ilişkinin ileriye gitme potansiyeli çok yüksek. İlk deste için söyleyeceklerimiz bunlardı. Gayet güzel çıktığını düşünüyorum. Umarım siz de sorularınızın cevaplarını almışsınızdır. Umarım çok çok güzel şekilde yaşarsınız. Çok mutlu olursunuz arkadaşlar. Gelelim ikinci destemize. Bakalım ikinci deste bize neler söyleyecek. İkinci deste de gerçekten çok güzel çıktı. Bu gelgitli bir ilişki, uzun süreli bir ilişki gibi görünüyor. Bu kadar gelgitli olması, bu kadar kopamamanızın sebeplerinden bir tanesi aradaki ruhsal bağın çok güçlü olması. Ya çok eskiden tanışıyorsunuz ya da bir türlü koparamadığınız bir bağ söz konusu. Bir ruh eşliliği var arkadaşlar ama dikkat edin, takıntı haline getirmeyin, saplantı haline getirmeyin. Aklınızdaki insan sizi gerçek bir aşkla seviyor. Sadece tutkudan ibaret değil. Onda da sizi kaybetme korkusu çok fazla. Eli kulağında bir haberleşme söz konusu. Ve bu haberleşme ile beraber bu ilişki bir dönüşüm geçirecek.
Burada da ben toprak ve su gruplarını ağırlıkta hissettim. Hava grubumuz da var ama çok etken olduğunu düşünmüyorum. Toprak ve su ağırlıkta, belki sizin için bir şey ifade ediyordur. İlla burçlar ya da gruplar uyacak diye bir kural yok. Ama belki sizler için bir şey ifade ediyor olabilir. Şöyle bir kartlara göz gezdirdiğim zaman romantik duygular ayyuka çıkıyor. Aklınızdaki insandan beklemediğiniz şekilde aşk itirafları duyabilirsiniz ki aklınızdaki insan çok ketum bir yapıya da sahip. Yeni bir başlangıç yapmak isteyecek, ilişkiyi daha bir üst seviyeye taşımak isteyecek ve bunu çok yakında gerçekleştirecek. En geç Haziran ayı içerisinde arkadaşlar bu ilişki boyut değiştirecek diyebilirim. Birbirinize zaten ayna görevi görüyorsunuz. Güven ve inanç çok önemli. Siz birbirinizi destekleyen bir çiftsiniz. Birbirinize dostsunuz da aynı zamanda. Bu da ilişkinizi daha kuvvetli hale getiriyor. Aklınızdaki insanın düşüncelerinde hep ileriye yönelik atılımlar yapmak var. Ama hep onu durduran enerjiler söz konusu olmuş. Bundan sonra o enerjiler devreden çıkıyor. Siz ilişkide harcadığınız emeğin karşılığını alacaksınız. Hasat zamanı gelmiş diyor kartlar bana. Belki daha önce uzun yıllardır tanıyorsunuz. Belki daha önce seni seviyorum cümlesini dahi duymamış olabilirsiniz. Bu cümleleri duyacaksınız kendisinden. Ne kadar önemli olduğunuzu, ne kadar değerli olduğunuzu, siz ne kadar sevdiğini anlatacak cümleler. Bir dönüşüm içerisinde, bir değişim içerisinde. Sanki bir kırılma noktası yaşamışsınız ilişkide ve sizi kaybetme noktasına gelmiş. Bu da onu inanılmaz derecede korkutmuş. Artık hareket etmem lazım, gerçekten bir şeyler yapmam lazım enerjisine bürünmüş. Bu yüzden de aşkını, sevgisini gizlemeden göstermek istediğini söylüyor kartlar bana. Sadece tutku değil, çok büyük bir aşk var arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, ikinci destemiz de böyleydi. Ne yapalım, dilek tutalım mı? Dileklerimize bakalım mı? Şöyle. Nerede bizim dilek kartlarımız?
İki dilek koyacağım arkadaşlar. Bakalım bu dileklerimiz gerçekleşme olasılığı nedir? Umarım bütün dilekleriniz hayır kapılarıyla önünüze gelir. Mucizeler size doğru yanaşır. Evet arkadaşlar, birinci dileğimiz, ikinci dileğimiz. Şöyle bir odaklanın. Niyetlerinize odaklanın. Bakalım neler diyecek kartlar. Evet, dileğiniz gerçekleşecek ama affetmeyi öğrendiğiniz zaman ve bu sanırım aşkla ilgili bir durum arkadaşlar. Ruh eşliliği, ikiz ruh yolculuğu, ruhsal farkındalık. Kendi tekamülünüzü gösteren bir dilek bu. Ve bu da gerçekleşiyor. Gelelim ikinci niyetimize. Beklediğin özürü duyacaksın. Şimdi burada çocuklarla ilgili bir sorun olabilir. Çocukluk arkadaşlarıyla ilgili bir sorun olabilir. Ruh eşinizle ilgili bir sorun olabilir. Bir özür beklentiniz var ve bu özürü duyacaksınız arkadaşlar. Bir barışma söz konusu olacak. Sanki bu yaz ayı bütün buzların eriyeceği ve çok güzel gelişmelerin olduğu bir mevsim olacak sizler için. Evet, bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım keyif aldığınız açılımlar olmuştur. Umarım biraz da olsa sizi hayatın stresinden uzaklaştırabilmişimdir. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen sizler de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.